Asgari ücret zammını nasıl buluyorsunuz?
Asgari ücret oldu da neye yarar? Halkın cebine girmiyor. Kaşıkla alınıp verilip çömçeyle alındı.
Ee, yapılan zamlar oy tercihinizi etkiler mi?
Tabii ki. Tabii ki. Etkileyecek. Tabii ki etkileyecek.
Peki açıklanan konut kampanyasından faydalan- faydalanabiliyor musunuz?
Hayır. Asla. Kira artışları. Yani e, fakir fukara ne yapacağını bilemiyor. Ben bir kiracı olaraktan. Yani.
Kiracısınız. Peki ay sonunu getirebiliyor musunuz?
Getiremiyorum. Getiremiyorum.
Peki Altılı Masa adayını sizce neden açıklamıyor?
Keşke açıklansa da bizim de bir sabit fikrimiz olsaydı. Keşke açıklansaydı. Yani.
Asgari ücret zammını nasıl buluyorsunuz?
Yetersiz.
Emekli maaşı ücretleri.
Yetersiz. Yani şu şartlarda yetersiz. Ha benim için yeterli mi? Benim için yeterli çünkü ben banka emeklisiyim netice itibariyle. Maaşım yani biraz daha üstte. Fakat normal şartlardaki emekliler için çok çok yetersiz.
Peki yapılan zamlar oy tercihinizi etkiler mi?
Aa, etkilemez çünkü zaten benim oyum belli. Yani neticede e, kendim bildim bileli ben e, Halk Parti'yim diye veririm ve değişmez de o. Yani kim gelirse gelsin.
Peki e, açıklanan konut kampanyasından faydalanabilecek misiniz?
Faydalanma durumum söz konusu olabilir ama faydalanmak da istemiyorum. Nedenine gelince e, çünkü e, bugün e, dört bin lirayla başlayan e, ödemeler üç beş sene sonra on iki on üç bin liraya çıkıyor. E bunu hangi emekli ödeyebilir? Hangi emekli ödeyebilir sorarım. Yani şartlar hiç mi hiç müsait değil ve evler de maalesef bugüne kadar yapılan TOKİ'nin evlerini görüyoruz. Artık ev demeye bir milyon şahit lazım. İş yerinde eğer masraflar fazlalaşırsa ister istemez sattıkları mamuller de zamlanacak. Ondan dolayı da tüketiciyi de ister istemez etkiliyor bu e, durum. Yani bu e, kira olsun, e, ben ne bileyim e, elektriği olsun, suyu olsun, bilmem ne olsun. Her ne olursa olsun bir işverenin masrafları sattığı mamulün fiyatını mutlaka etkiler.
Ay sonunu getirebiliyor musunuz?
Maalesef. <laughs> Maalesef. Dediğim gibi yani benim maaşım yüksek olmasına rağmen e, çünkü neticede e, bugün benim borcum yok diyen emekli çok nadir. Üst düzeyler.
Peki, peki Altılı Masa sizce adayını neden açıklamıyor?
Ee, adayın üzerine yüklen, yüklenilmemesi için.
Yıpratılmaması için.
Evet. Bütün mesele o. Yani çünkü daha önce de oldu, daha önce de aday açıklandı ve e, diğer parti tarafından çok e, üstüne gidildi, yıpratıldı. Ha ne kadar etkiledi, etkilemedi o pro- muamma, o ayrı ama yani e, Altılı Masa'nın açıklamamasının bence şahsımca tek nedeni o. Artık büyük bir ihtimalle de yani adayı Kılıçdaroğlu oldu. Büyük bir ihtimalle.
Peki, çok teşekkürler.